Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ablamla kutu içinde ne var oyunu oynayacağız. Kanalıma beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Oyunumuza başlıyoruz.
Evet, hoş geldiniz Emirhan, Nursel Hanım.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, başlayalım oyunumuza şu anda. Evet.
O zaman bantları indirelim.
Bantlarımızı indirelim arkadaşlar. 1, 2, 3. Bantları kaldıralım. Başla. Bakın bakalım ne varmış. Dikkat edin.
Ay.
Kesinlikle bakmak yok.
Ay!
<laughs> Dikkat edin.
Islak bir şey mi babacığım? Soğuk hem de.
Islak olabilir tabii. Islak olacak. Islak ve soğuk olabilir. Dikkat edin. Isırabilir. Isırmasın. Dikkat edin. Isırabilir şu anda. Tahmin eden var mı?
Ediyorum.
Evet Emirhan.
Marul. Marul.
Nasıl bildin Emirhan?
Marul babacığım, marul. Vallahi marul.
İyi bakalım.
Şimdi
Tebrikler Emirhan. Yiyor musun marulu?
<laughs>
Marulu ben alabilir miyim? Oyunumuza devam edelim.
Şimdi bantları kapatalım yine.
Evet, bantlarımızı kapattık arkadaşlar. Evet, hazır mıyız?
Hı hı.
İndirelim bantları. Başla. Dikkat edin. Sadece elle oynuyorsunuz.
Köpek kulağı. Ha, o değil.
Dikkat edin bakalım. İyi tahminlerde bulunun.
Öyle bir şey mi?
Yani
Ya getir bak.
Emirhan sen de ablan gibi düzgün otur. Bakmak yok kutuya. Evet Nursel Hanım tahminde bulunun.
bilemedim şu an. Pamuklu bir şey ama.
Ben buldum.
Söyle bakalım Emirhan.
O. Şunun kulağı. Yani köpek kulağı.
Köpek kulağı yani peluş.
Hı hı.
Evet.
Tamam, alabilir miyim?
Yani kuyruk.
Peki.
Yine bilemedim.
İndirelim bantlarımızı hemen.
Ben beyaz renk ne güzel.
Tamam. İndirelim bantlarımızı arkadaşlar. Başla.
Baba bu ne? Islak bir şey. Havuç.
Havuç.
Havuç, evet.
Evet Emirhan bildi yine.
İndir şimdi bandını.
Anne kitaba yazsana.
İndirelim bantları arkadaşlar. Hadi bakalım.
Muz.
<laughs> Yine Emirhan bildi.
Emirhan. Hemen biliyorsun sen de.
İndir şimdi bandını.
Evet, indirelim bantlarımızı.
Bu portakal.
Portakal.
Hayır, ikiniz de bilemediniz.
<laughs> Ya.
Ya.
Greyfurt da. İyi bakalım hadi.
Ha yenilmez.
Şimdi onu ver. Bantları indir.
Kalsın orada. Evet, kaldırabilirsiniz bantlarınızı.
Peçete.
Peçete.
Peçete. Peçete, peçete. Ya ve.
Şimdi indirelim bantları.
Evet, kaldırabilirsiniz bantlarınızı. Dikkat edin.
Oje.
<laughs>
<laughs>
Tamam ama sadece yoklayacaksınız. Elinize almak yok.
Aa.
El almak yok.
İndir şimdi bantları.
İndir bantını Emirhan. Evet, kaldırabilirsiniz bantlarınızı. Hazırız.
Mısır. Ha. Tamam. Bak ha değmeyecekti.
Ama oyunun kurallarına dikkat edelim.
Sadece elinizle yoklayacaksınız.
Çıkarmadan tahmin ediyoruz.
Tamam.
Tamam. Şimdi indir bandını.
Kaldırabilirsiniz bantlarınızı. Evet.
Ay!
Oyuncak. Oyuncak.
Sadece tahmin ediyorsunuz.
Oyuncak.
Araba.
Evet, Nursel Hanım bildi. Çıkaralım oyuncağı oradan. Evet.
Ya,
Gelsin devamı.
İndir bandını.
Kaldırabilirsiniz bantlarınızı. Sadece elle yokluyorsunuz. Dikkatli bir şekilde.
<laughs>
Ha. Ama babam görmediydi.
İyi bak, peki bakalım.
Bu ne?
Ama <laughs>
Ha, çıkardın ama görmedin değil mi? <clears throat> Peki.
çıkarmadan bilecektik. O yüzden bu sayılmıyor.
Tamam hadi. Tamam.
İndir bandını.
Gelsin devamı.
Çıkarmadan tahmin ediyoruz.
Evet. Kaldıralım bantlarımızı. Çıkartmadan sadece elle yoklayarak.
Ay.
Dikkat edin, ısırmasın.
Buldum. Kalemlik.
Kapaklı kutu.
Kalemlik peki.
Doğru.
Ben buldum.
Emirhan buldu.
Aferin. Emirhan buldu yine.
Kapat gözlerini.
Evet, kaldıralım bantlarımızı. Dikkat edin.
Ne biliyor musun?
<laughs>
Erimesin, dikkat edin.
Bu plastik oyuncak. Ama bir şey bu. <laughs> İçi delik.
Ha dur. Bu ne biliyor musun?
<laughs> Çıkarmadan bil.
Domates. <laughs> Ver bunu, domates bu.
Nereden bildin Emirhan? Nereden bildin domates olduğunu?
<laughs>
Çünkü düşündüm.
Peki.
Kapat gözlerini. Gözlerini kapat.
Gelsin devamı.
Bantını indir. Bir dakika.
Evet.
Tamam.
Kaldırabilirsiniz bantlarınızı.
Bekle. Tahmin et, tahmin et.
Dikkat edin.
Soğan.
Soğan.
Evet, Nursel bildi önce.
Islak soğan bu babacığım.
Islak soğan nasılmış? Evet, devam edin. Kaldırın bantlarınızı.
Dur, dur.
Bir dakika.
Top.
Doğru.
Peki, aferin Emirhan.
Hizmetçi.
Şimdilik <laughs> bugünlük bu kadar yeter bakalım.
<laughs>